Seni küçük yumurcak!
Ne kadar bozuk bir dil. Bu taşınabilir makineler beyninizi çürütüyor. Vay be, tamam büyük anne. Büyük annemi red mesaj atmadı ki. Kevin, sen benim ne kadar muhteşem olduğumu bilip bunu kıskanan depresif bir şapşalsın. Ve de kirli eski çoraplar gibi kokuyorsun. Ve gönder.
Seni huysuz çocuk. Ebedi ve mutlak sonun için hazır ol... Ha? Yine mi?
Ben Aristokarga makineleri nasıl kapatacağımızı anlatmaya çalışıyormuş.
Ne? Aristokarga mı? Onu gözüm görmesin.
Neyse, büyük babam hala makineleri dağıtmak üstünde çalışıyor. Sen onu meşgul tut ben. Ben!
Aa, anladım Gwen. Sen onları oyala. Ne yaptığımı sanıyorsun?
Kevin'i dövüşte yenmeye çalıştığını.
Aa, hayır, planladığımız gibi onu oyalamaya çalışıyorum. Aslında şu an önümde.
Ben!
Şimdi konuşamam. Gitmeliyim. Hoşça kal.
<laughs> Bak artık peşinden koşturan kim?
Aa, neler oluyor?
Aa, söylemiştim. Fıçıda şelaleden atlıyoruz. Hiç dinlemiyorsun.
Aa, fıçıyı nereden buldun? Aa, eski zaman yarışmaları için uygun ve ücretsiz fıçılar. Aa, tamam, ah, bu işe yarar. Ah! <laughs> Evet, bekle sen Kevin, seni fena yeneceğim.
Ben geri döndük.
Güzel Gwen.
Ben, çabuk, oradan çıkman lazım. O makineleri yok ettik.
Ha müthiş, sağ olun çocuklar. Artık Kevin'in skorunu geçmeye odaklanabilirim.
Ben o oyunu bırak ve çık oradan. Şelaleden aşağı düşeceksin.
Ah, bu kötü bir fikirdi. Aristo karga, beni önemsiyorsun.
Ah!
Aristo karga!
Ah, ne iyi bir insanım.
Hey hey, iyi görünüyorsun. Olayı biliyorsun. Günü kurtar, esprili cümleni kur, sonra Kevin'in rekorunu kır.
Hey! İndir beni seni küstah yaratık. Senin gibi biri tarafından kurtarılarak itibarımı boşa harcatmam.
Bana uyar. Yüzen kanat hava yollarıyla uçtunuz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Güle güle.
Oo, oo, bu çok acıdı. Aristo karga, beni kurtarmaya çalıştın.
Ben...
Ah merhaba. Gelmeniz uzun sürdü.
Ya hepimizin uzaylı gücü yok.
Bitti mi sanıyorsun Tennyson? Belki beni kurtardın ama bu felaketin olacak. Artık Aristo karga da yanımdayken ben...
Olduğun yerde kal.
Ha?
Ah!
Sizi tutukluyoruz.
Ne için?
Fıçıyla atlamak yasa dışı.
Neyse ki uçan makarna sizi kurtardı.
Sen bekle bakalım çocuk. İntikamımı alacağım.
Kuş için kelepçe var mı?
Ah.
Sahi mi ben? Onca şeyden sonra yine oyuna mı gömüleceksin?
Aslında hayır. Önemli olanın Kevin'i yenmek değil, ailenle manzarayı seyretmek olduğunu anladım.
Öyle mi?
Vay be ben, ne kadar olgunca bir şey.
Hadi gelin. O fotoğrafı yenileyelim. Ne? Hayır yapamazsın.
Ah, ben, sen ciddi misin?
Sadece bir dakika.
Ah peki, bittiğinde bize katıl.
Yemek fikri harika. Bana da bir dilim pizza söyleyin.
Ee, yemek demedim ki.
Sen müthişsin büyük baba. İşte yüksek skorum geliyor. Aa!